Peki ne vardı kelime-i tevhidin altında? La ilahe illallah bir mana la rabbe illallah. Allah'tan başka Rab yoktur. Allah'tan başka yasa belirleyici yoktur. Allah'tan başka kullarına kulluk programı belirleme yetkisine sahip olan yoktur. Buyurun. La ilahe illallah bir mana la malike illallah. Allah'tan başka malik yoktur. Mülkün sahibi Allah'tır. Ne demek mülkün sahibi Allah? Mülküne program yapma yetkisi, mülkü üzerinde tasarruf yetkisi sadece Allah'a aittir. Allah kullarına program yapacak başka hiçbir varlık yoktur. Bakın, anladınız mı? Mülkün sahibi Allah'tır. Ben onun mülküyüm. Benim sahip olduklarım da onun, ben de onun mülküyüm. Mülkün malikle ilişkisi, kölenin efendisiyle ilişkisine benzer. Ben mülk isem, malik Rabbim ise, ben kendi irademden vazgeçip, kendi seçimimden vazgeçip, kendi hürriyetimden vazgeçip, boynumdaki kulluk ipinin ucunu Rabbimin eline verip, Ya Rabbi benim ilmim kıttır. Ben hayrımı şerrimi senin kadar bilemem. Ben menfaatimi zararımı senin kadar bilemem. Ya Rabbi bilgisi tam olan, bilginin kaynağı olan sen, benim için en hayırlı nelerse onları bana bildir yapayım. Benim için zararlı olanları bildir, ben onların yakın semtine uğramayayım. Benim boynumdaki ipin ucu senin elindedir. Çektiğin yere gideceğim. Senin istediğin her şeyi yapacağım ya Rabbi diye kendi iradesinden, kendi hürriyetinden, kendi seçiminden vazgeçip bir kişinin boynundaki kulluk ipinin ucunu Allah'ın eline vermesinin adıdır la ilahe illallah. Artık efendim bu benim aklıma yatmadı, bu benim zevkimi okşamadı, bu benim klasıma ters düştü demeye hakkınız yoktur. Onu başta düşünün. Bakın kafirler, vallahi demişler bizim aklımız var, mantığımız var, bizim keyfimiz var, zevkimiz var. Nasıl bir hayat yaşayacağımızı biz de biliriz. Sabahleyin kaçta kalkacağımızı, soframızda neleri bulunduracağımızı, nasıl giyineceğimizi, soyunacağımızı, çevremizde, ailelerimizde nasıl bir iletişim içinde olacağımızı, nasıl bir hukuktan yana, nasıl bir eğitimden yana, nasıl bir sosyal ve siyasal yapılanmadan yana olacağımızı pekala biz de biliriz. Bizim ne kitaba ne peygambere ihtiyacımız yok. Bizim Allah'a da peygambere de ihtiyacımız yoktur diyenler kafirdir. Tamam, keyiflerine göre bir hayat yaşayabilirler. Bu benim aklıma yatmadı, bu benim zevkimi okşamadı diyebilirler. Ama La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demişseniz, boyunlarınızdaki kulluk ipinin ucunu Allah'ın eline teslim etmişseniz artık muhayyerlik hakkınız kalmamıştır. Ben bu kıyafeti sevmedim. Ben bu alışverişi sevmedim. Ben bu gece hayatından hoşlanmadım. Yo, bitti. Hürriyetiniz bitti. Siz la ilahe illallah sözüyle tüm varlığınızı Allah'a sattınız, iradenizi Allah'a sattınız, benliğinizden, seçiminizden vazgeçtiniz. E buyurun, İşte bakın, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah cümlesi işte bu anlama gelir. Bu cümleyi kabul eden bir kişinin tüm hayatı bu cümleye göre şekillenir. Gecesi gündüzü bu cümle istikametinde bir havaya bürünür.